Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. Bugün 5. sınıf bölme işleminde tahmin konusuna bakacağız. En yakın onluğa yuvarlayarak bölme işlemlerimizi tahmin yapacağız ve bölmenin gerçek sonucuyla karşılaştıracağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. 4 tane örneğimiz var arkadaşlar. Evet, ilk örneğimiz 504'ün 21'e bölümü arkadaşlar. Şimdi 504'ü en yakın onluğa yuvarlarsam ne yapar arkadaşlar? Evet, 500 yapar. Peki 21'e en yakın onluğa yuvarlarsam 20. Doğru. Peki 500'ü 20'ye bölmek için ne yapmam lazım? İki taraftan da birer tane sıfırı yok etmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, 500'ün bir sıfırı gitti, 50 oldu. 20'nin sıfırı gitti, 2 oldu arkadaşlar. Peki 50'yi 2'ye bölersem ne eder? Evet, 25 yapar arkadaşlar. Şimdi aynı bölmeyi bu sefer normal olarak böleceğiz. 504'ü 21'e böldüğümüzde arkadaşlar 50'nin içinde 21 2 tane, 2 tane 21 42, çıkardım 8 ve 0. 4'ü indirdim 84 yaptı. 84'ü 21'e böldüğümde 4 yaptı arkadaşlar. 4 kere 21 84. Ve kalan 0. Evet, bizim gerçek bulduğumuz değer 24. Tahminimiz 25 arkadaşlar. Aradaki fark 1. İkinci örneğimiz 738'in 18'e bölümü arkadaşlar. 738'i en yakın onluğa yuvarlarsam evet 740 ediyor. Doğru. 18'i en yakın onluğa yuvarlarsam evet yine 20 yapıyor arkadaşlar. Yine az önce yaptığımız örnekte olduğu gibi hem bölünenden hem bölenden birer tane sıfır siliyorum. Ve 74'ü 2'ye bölüyorum. Ne yapıyor arkadaşlar? 37 ediyor arkadaşlar. Şimdi aynı bölmeyi bu sefer gerçek sonucuna bakalım. 738'de 18'e bölersem 73'te 18 4 tane. 4 kere 18 72. Çıkardım. 1 kaldı. 8'imi indirdim. 18 oldu. 18'i 18'e böldüm. 1 yaptı. 1 kere 18 18 dedim ve çıkarmamı tamamladım. Bölümüm 41 çıktı. Benim tahminim 37. Aradaki farkımız 4 puan.
Şimdi üçüncü örneğe geçiyoruz. Üçüncü örnek 1944 sayısını 9'a böleceğiz arkadaşlar. Şimdi 1944'ün en yakın onluğa yuvarlanmış hali 1940. Doğru. Peki 9'un en yakın onluğu tabii ki 10. Evet, 1940'ı 10'a bölersem birer tane sıfırı yok ederim arkadaşlar. Kısa yoldan bölme yöntemimiz. Cevabımız 194 eder. Yani 200'e yakın bir değer. Peki bizim bulmamız gereken gerçek sonuç nedir arkadaşlar? Bakalım. 19'un içinde 9'umuz 2 kere. 2 kere 9 18. Çıkardım. 1 kaldı. 4'ü aşağıya indirdim. 14'te 9 1 kere. 1 kere 9 9. Çıkarıyorum. 5. Şöyle uzatalım. Evet. İkinci dördümüzü de indiriyorum. Ne oldu? 54 yaptı. 54'ü 9'a böldüm. 6 etti. 6 kere 9 54. Çıkarıyorum. Kalanlar 0'dı. Demek ki gerçek sonuç 216. Tahminimiz 194 ediyor arkadaşlar. Evet, yaklaşık 20 puanlık bir farkımız var. Gelelim son örneğimize. 8316'nın en yakın onluğa yuvarlanmış hali. Evet. 8300. Evet. 20. Evet. Peki 84'ün en yakın onluğu? Duyamadım. 80. Evet. 85'ten az olduğu için 80'e yuvarlıyoruz. Doğru. Şimdi birer tane sıfırdan kurtuluyoruz arkadaşlar. Evet. 832'yi 8'e bölersek arkadaşlar. Şimdi uzun yoldan bölelim. Evet. 8'de 8 bir kere. 1 kere 8 dedik. 8'i çıkarıyoruz. 3'ümüzü indiriyoruz. Evet. Senin içinde 8 var mı diyoruz. 3'ün içinde 8 yok. Yokun sıfırını yazmayı unutmuyoruz. Şimdi ikinci sayımızı indiriyoruz. O da ne oldu? 32 etti arkadaşlar. Peki 32'nin içinde 8 4 tane var. 4 kere 8 32. Çıkarıyorum. 0 0. Evet. Tahminimiz 104.
Evet. Peki 8316'yı 84'e bölersem, evet 83'te 84 yok ama 831'de 84 9 tane var arkadaşlar. 9 kere 4 36'nın 6'sı elde var 3. 8 kere 9 72. 3 de elde 75 etti arkadaşlar. Şimdi çıkaralım. 11'den 6 çıktı, 5 kaldı. Burada kaldı 2. 12'den 5 çıktı 7. Ve burada kaldı 7. 7'den 7 çıktı 0. 6'yı indiriyorum. 756 yaptı. Aa, çıkan sayıyla aynı. Demek ki 756'nın içinde 84. Yine 9 tane var arkadaşlar. Evet, yine çarptığımda bakın yine 756'ya ulaşmak durumundayım. Ve çıkardığımda yine kalanlarımız 0. Evet, gerçek sonuç 99. Bizim tahminimiz 104 yapıyor arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım yine. Evet, böylelikle arkadaşlar tahmin konumuzu, yani bölme işleminde tahmin nasıl yapılır bunu gördük. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.